Sosyal medyada sürekli mucizevi aletlerle karın yağlarına masaj yapan insanları görüyoruz. Peki bu gerçekten işe yarıyor mu? Bunu şöyle düşünün. Bir paket katı tereyağı. O tereyağını paketin üzerinden oklavayla ezerek yok edebilir misiniz? Tabii ki hayır. En fazla şeklini değiştirirsiniz, bir yere toplarsınız. O tereyağını eritmenin tek yolu nedir? Isı, yani enerji. Vücudunuzdaki yağ da aynıdır. O yağı yakmak için vücudunuzun onu enerji olarak kullanmaya ihtiyaç duyması gerekir. Peki bu masaj ne işe yarıyor? En iyi ihtimalle bölgedeki kan dolaşımını hızlandırır. Yani ödemi geçici olarak dağıtır. Bu size anlık bir incelme hissi verebilir. Ama yağ hücreleriniz bir gram bile eksilmeden tam olarak olduğu yerde durur. Kalıcı sonuçlar için sihirli aletlere değil, bilimin temellerine ihtiyacınız var. Sürdürülebilir bir kalori açığı, yani sağlıklı beslenme, tüm vücudunuzu çalıştıran tutarlı antrenman ve en önemlisi sabır. Paranızı bu aletlere harcamayın. Emeğinizi ve zamanınızı gerçek sonuç verecek şeylere harcayın.